Evet, burada eee, biz de aynı şekilde masada oturuyorduk. Eee, birdenbire kalktı ayağa ve paraları saçmaya başladı aşağıya doğru. Yani biz de şahit olduk, öyle bir ne yaptığını anlayamadık ama hani şaşırdık tabii ki hani birden öyle bir manzaraya şahit olunca.
Şaşırdın ha?
Sonrasında öyle olay kapandı gitti.
İnsanlar aşağıda paraları topladılar.
Evet, insanları aldı, böyle cümbüş çıktı yani aşağıda. Par- aldı gittiler yani paraları.
Yukarıda çalışıyorduk. E, O tarafa doğru sipariş götürdüm. Birden baktım işte yanlış sipariş götürmüşüm yani. Onları masaya doğru götürdüm. Yanlış siparişmiş. Onların değilmiş yani. Ondan sonra baktım adam masasına götürdüm, sordum dedim bu sizin mi? Yok dedi. Zaten hemen arkamı döner dönmez zaten paraların havaya yağdığını gördüm. Zaten aşağı adamla beraber ben de indim. Bir baktığımızda paraların hepsi bitmişti zaten.
Ne kadar miktar belli mi acaba ya?
Yani miktarını ben de bilmiyorum ama bayağı fazlaydı.